Evet arkadaşlar, iki kişi bağırınca tabii böyle oluyor. Hepinize selam portakallarım. Bugün e, ben oyunu sıfırladım ve yanımda Azra var. Merhaba. Azra, saçın sarıysa falan filan özür diliyorum. Neyse. <laughs> Ben bilemiyorum çünkü. Şu şekilde bazılarını. Evet. Anam çok güzel gözüküyor bu içerik. Anam çok güzel gözüküyor içeceğim. Kutulardan içiyorum ya. Neyse hadi gelin. Şimdi e, teknoloji bölümüne gidiyoruz. Durun, parayı ödemediniz. Arkadaşlar tabii ki de ben bunları da alacağım. Unutmuşum bunları almayı. Bunlar benim can dostlarım. Alalım kız onları da. Al hadi. Abla üzgünüm. Ne olacak tatlım? Ya abla ben giyiyorum. Ne ablası? Allah aşkına belki benden büyüksün. Üzgünüm. Tatlım sen bunu giy. Ben şunu alayım. <laughs> Diğer türlü sonsuza dek bitmez bu acı. Evet. Neyse hadi. Evet, bir inip cep telefonlarını filan alacağız. Bye. Geldik. Şimdi Azra, seninle fotoğrafımız olur mu? Olur vallahi, benim için sıkıntı yok. Azra çok iyi kalplisin. Zaten benim tüm portakallarım çok iyi kalplidir. Eminim ki. Şunu da direkt alalım da. <laughs> Çünkü benim lazım ona. Ee, şunu da koyalım. Hadi. Kim otursun? Sen otur abla. Bana abla deme. Tamam. Tamam. Ee, pardon, üzgünüm. Ee, bir şey olmaz da biz bunu çöpe atmak istiyoruz. Çok kötü oldu çünkü. Attım hanımefendi çöpe. Evet, bakalım şunu alsam çok tatlı olmaz mı? Evet, tabii ki de şu mouse'u alacağım.
Şimdi o benim tabletimin aynısı. Gerçek hayattaki tabletimin aynısı ve o yüzden onu alacağım. Şu an oynadığım tablet aynısı. Telefonum yok gerçek hayatta ama alacağım. Acaba telefon ee, Nehir'e Nehir'in telefonu nerede? Nehir'in telefonu burada. Ee, bunu alıyoruz. Yalnız yine yutma olayı oluştu. Neyse. Umurumda değil. Ee, Nehir'e şunu alalım artık. Nehir'e tablet olarak hangisini alalım? Nehir'e de şunu alalım tablet olarak. Tatlım. Efendim abla. Şimdi benim evime gideceğiz. Hangi senin ev? Benim eski eve. Ha, tamam. Ne yapacağız orada? Ee, benim kulaklığı alacağız. Abla senin kulaklık elimizde. Ah, çok üzgünüm. Abla bu senin olsun. Ay çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Ama bu sana daha çok yakışıyor. Alsın abla, senin alsın. Bana abla deme. üç yüz milyon beş yüz kere söyledim. Ne yapayım, aldım aldım. Hmm, evet. Hadi bakalım şimdi. Böyle bir fotoğraf çekilmek isterdim. Şu an ama çekilmeyeceğim. Hadi. Sonra sen yine çekiliriz. Tamam. Bu arada arkadaşlar aynı evde olmayacağız. Dur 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 dur. Bir şey unuttuk. Nehir'in kulaklığını unuttuk. Dur. Dur hatta şunu unuttuk. Dur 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 dur. Çok kötü bir şey şu an. Onları unutursam Nehir kafamı kırar anne. Ya abla ne olacak? Kırar işte ya Nehir işte. Sen Nehir'i bilmiyor musun? Eee normal bir insan. Ha sen öyle san. Neyse arkadaş. <laughs> Hadi. Portakallarım Life'a geldim. Ve e, hiçbir şekilde hiç ölsün balıklar, ölün balıklar, yiyin ölün, yiyin ölün, yiyin ölün, yiyin ölün, yiyin ölün, yiyin ölün. Hepsi yedi ya. Ölün ölün ölün. Arkadaşlar asla bir şey yap.
İçeriden bari sesler geliyor, <laughs> üzgünüm. Aa, bu kadın. Ay şey, kız, bu kadın çok güzelmiş. Onu bırakabiliriz artık. Peki hemen bırakıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar hayvanları her zaman bırakın özgürlüğüne. Çünkü o hayvanların da bir yaşantısı var ve o yaşantısı biter ve susuzluktan biter ve işte yaşantısını bitirmeyin. <laughs> Mesela karıncadan korkup karınca öldürüyoruz. Böcekten korkup böcek öldürüyoruz ama onların hayatını bitirmiş oluyoruz. Ve şu an şimdi bunlar küçücük yerde, diğer kocaman yerde geziyor. Ama şimdi bunlar küçücük yerde, bak onların hayatı bitmiş mesela şu an. Hatta bunların da hayatı bitmiş. Çünkü onları okyanustan almışlar arkadaşlar. Ne kadar mantıklı konuştum. Ana. Ana. Makyaj malzemesi. Evet, arkadan ses geliyor. Neyse. Şimdi havuza gideceğim. Evet, havuza geldik ve havuz o kadar sıkıcı bir yer ki. Anlatamam size. Şimdi hepsini ne yaptıracağım? Hediye paketi. Bunun içinde bir yastık var. Ee, bank. Bunu yaptırmama gerek yok. Arkadaşlar hızlandırabilirsiniz şu an. Kesinlikle hızlandırın. Ben hızlandırabilirim efektle. Tabii hızlandırabilirsem yani hızlandırmayı biliyorum ama o kadar çok kolay da yapamıyorum yani. Hızlandırabilirsem yapacağım. Ay neden bu kadar çok tablo aldım ya? Çok tablo aldım. Hepsi tablo, bakar mısınız? Ya hepsi tablo. Şurada tablo. Peki. Hepsi tablo. Bir tane tablo yeter kardeş. Baba gel. Annem ya da Çınar, babam geldi sandı. Şunu alalım, şu tatlıymış. Arkadaşlar house'daki her şeyi bitirmek istemiyorum. Sandalye. Allah. Annem bir kere topladı. Tamam mı? Sonra Çınar onu döktü. Ve sonra an annem tekrar topladı ve Çınar tekrardan döktü. Ne kadar üzücü bir şey.
Annem yazık ya annem. Aa. <laughs> Tipe gel. Ay şuradaki çıktı. Ay değilmiş. Ay canım çok açmak istiyor. Canım şu an üç yüz tane açmak istiyor bunlardan da. Aman. Tiplere gel. Mükemmel olar. Anam çok tatlılar.
Altına
Ne oldu?
Altına gittim. Altına gittim.
Allah.
Altına gittim.
Altına mı gittin? Arkadaşlar hapşırdığım için <laughs> özür dilerim. Evet şundan alıyorum kesinlikle her zaman. Aldım. Evet. Aldık bakalım. Hey parası nerede? Biraz Toca Life World. Evet gidiyoruz. Evet. Bakın herkesin dediği gibi yapımcı burada bize sonsuz özgürlük vermiş arkadaşlar ve ve biz burada sonsuz özgürlükte her istediğimizi yapabiliriz. Yuh, evet mükemmel. Onu nasıl taşıyor bilmiyorum. Şimdi evimizi seçeceğiz. Arkadaşlar sanırım ben şu evi seçtim. Ayşe.